Kuru yemişleri hep sağlıklı atıştırmalıklar olarak biliriz. Ama altmış yaşından sonra iş biraz değişiyor. Bazıları düşündüğünüz kadar masum değil. Bugün altmış yaş üstü için hem tüketilmesi önerilen hem de uzak durulması gereken kuru yemişleri konuşacağız. Hangi kuru yemişlerin kalp, beyin ve sindirim sağlığınızı desteklediğini adım adım göstereceğim. Şöyle düşünün. Akşam yemekten sonra yanlış bir kuru yemiş seçtiniz. Vücudunuz nasıl tepki verir? Sindiriminiz zorlaşır mı? Enerjiniz düşer mi? Peki doğru olanı seçtiğinizde ne olur? İşte bunları örneklerle ve bilimle birlikte adım adım anlatacağım. Küçük bir porsiyonun bile günlük yaşam kalitenizi nasıl etkileyebileceğini duyunca gerçekten şaşırabilirsiniz. Önce biraz dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedelim. Mesela fıstık alerji riskini artırabiliyor. Üstelik kavrulmuş ve tuzlu olanları tansiyon ve kolesterol üzerinde olumsuz etki yapabiliyor. Badem de her ne kadar sağlıklı bilinse de özellikle böbrek hassasiyeti olanlarda yüksek oksalat içeriği nedeniyle taş riskini artırabiliyor. Kaju da aynı şekilde masum görünse de kavrulmuş ve tuzlu tüketildiğinde tansiyonu yükseltebiliyor ve sindirimi zorlayabiliyor. Bir de yer fıstığı var. Alerjisi olanlar için riskli. Ayrıca kabuklu ve tuzlu çeşitleri sindirimi zorlaştırabiliyor. Akşam atıştırması olarak yanlış kuru yemişleri tercih ettiğinizde gün sonunda şişkinlik veya yorgunluk hissedebilirsiniz. Ama doğru seçimleri yaparsanız hem sindiriminiz rahatlıyor hem de enerjiniz gün boyunca ve gece boyunca daha dengeli kalıyor. İşte bu yüzden porsiyon ve kalite altmış yaş sonrası için çok daha kritik hale geliyor. Şimdi gelelim güvenle tüketebileceğiniz kuru yemişlere. Mesela ceviz tam bir omega üç deposu. Düzenli tüketildiğinde hem beyin hem de kalp sağlığı için güçlü bir destek oluyor. Sabah kahvaltısına birkaç parça eklediğinizde bile hafızanızda ve dikkatinizde farkı hissedebilirsiniz. Fındık da ayrı bir değer. İçerdiği antioksidanlarla damar sağlığını koruyor. Özellikle de yaş ilerledikçe ortaya çıkan yorgunluk hissini hafifletiyor. Bir diğer önemli grup chia ve keten tohumu. Lif açısından çok zenginler. Hem sindirimi destekliyor hem de uzun süre tokluk sağlıyor. Üstelik günlük yaşama katması da çok kolay. Yoğurda veya meyveli karışık içeceklere eklediğinizde farkı hemen hissedebilirsiniz. Badem de burada önemli ama ufak bir uyarıyla. Tuzsuz ve ölçülü tüketildiğinde faydalı olabiliyor. Ancak aşırıya kaçıldığında tam tersi etki yapabileceğini unutmamak lazım. Kısacası sabah kahvaltısına birkaç parça ceviz ve bir kaşık chia tohumu eklediğinizi hayal edin. Gün içinde enerjinizin yükseldiğini, konsantrasyonunuzun daha net olduğunu hissedersiniz. Küçük ama gerçekten güçlü bir etki bu. Porsiyon çok önemli. Aşırıya kaçmak ters etki yaratabilir. Örneğin ceviz veya fındık birkaç parça olarak tüketildiğinde vücudunuza fayda sağlarken fazla miktarda alındığında sindirim sorunları veya fazla kalori riski oluşturabilir. Chia ve keten tohumu gibi tohumlardan günlük olarak bir tatlı kaşığı kadar eklemek yeterli oluyor. Bunları sabah kahvaltınıza, öğle salatanıza veya yoğurdunuza karıştırarak kolayca rutininize dahil edebilirsiniz. Paketli ve tuzlu ürünlerden uzak durmak, taze ve mümkünse organik kuru yemiş tercih etmek sağlığınız için kritik bir adım. Doğru kuru yemişler sadece kalp ve beyin için değil, metabolizma ve enerji için de fark yaratıyor. Ceviz veya chia öğün aralarında tok kalmanıza yardımcı oluyor, gereksiz atıştırma yapmanızı engelliyor. Metabolizmanız daha verimli çalışıyor, yağ yakımı artıyor, gün boyu enerjiniz yükseliyor. Örnek olarak sabah kahvaltısında birkaç ceviz veya chia yiyen biri öğleye kadar açlık hissetmiyor, konsantrasyonu ve enerjisi yüksek kalıyor. Kuru yemişlerin en büyük artılarından biri de sindirim sistemine verdikleri destek. Özellikle lif açısından zengin olanlar bağırsak hareketlerini düzenliyor, kabızlık riskini azaltıyor ve gaz, şişkinlik gibi rahatsızlıkların önüne geçiyor. Yani düzenli tüketildiğinde bağırsakların adeta daha rahat çalışmasını sağlıyor. Ama burada küçük bir fark çok büyük sonuçlar doğurabiliyor. Yanlış kuru yemiş seçimi, yani fazla tuzlu ya da kavrulmuş çeşitler tam tersi etki yapıp hazımsızlık ve şişkinliğe yol açabiliyor. Özellikle altmış yaş sonrasında bağırsak florası daha hassas hale geliyor. Bu yüzden lif olarak zengin ama doğal ve işlenmemiş kuru yemişleri seçmek çok önemli. Sabah kahvaltısında tuzlu fıstık ya da kavrulmuş kaju yerine birkaç parça ceviz ve bir kaşık chia tohumu eklediniz. Gün boyu sindiriminizin daha düzenli olduğunu, midenizin daha hafif hissettiğini ve enerjinizin çok daha dengeli kaldığını fark edersiniz. İşte bu küçük bir tercih bağırsak sağlığı ve genel yaşam kalitesi üzerinde bu kadar güçlü bir etki yaratabiliyor. Kuru yemişlerin sadece kalp ya da sindirim için değil, beyin için de çok güçlü bir destek sunduğunu biliyor musunuz? Özellikle ceviz ve chia tohumu içerdiği omega üç yağ asitleri ve antioksidanlar sayesinde beyin hücrelerini adeta bir kalkan gibi koruyor. Bu maddeler oksidatif stresi azaltıyor. Yani hücrelerin daha uzun süre sağlıklı kalmasına yardımcı oluyor. Bunun günlük hayata yansıması da oldukça net. Düzenli olarak ceviz ya da chia tüketen kişilerin dikkat ve hafıza becerilerinde zamanla belirgin bir artış gözlemleniyor. Yani sadece daha iyi hatırlamak değil, aynı zamanda gün boyunca odaklanma gücünüz de artıyor. Basit bir örnek düşünelim. Her sabah kahvaltısına birkaç ceviz ekleyen biri haftalar içinde daha dinç hissetmeye, odaklanmakta zorlanmamaya başlıyor. Unutkanlık azaldıkça kendine güveni artıyor. Bir diğer önemli konu da kronik hastalıklar. Ülkemizde altmış yaş üstü birçok kişi şeker veya tansiyon gibi kronik hastalıklarla yaşıyor. Bu durumda bazı kuru yemişleri seçerken daha dikkatli olmak gerekiyor. Tuzlu veya kavrulmuş kuru yemişler tansiyonu yükseltebilir, fazla şekerli veya paketlenmiş çeşitler kan şekeri üzerinde olumsuz etki yapabilir. Ama doğal, tuzsuz ve ölçülü kuru yemişler bu hastalıkları olan kişiler için bile güvenle tüketilebilir ve sağlığa fayda sağlayabilir. Gördüğünüz gibi altmış yaşından sonra kuru yemiş seçimi aslında küçük bir detay değil. Sağlığınızın gidişatını belirleyen önemli bir tercih. Doğru seçimlerle kalbinizi, beyninizi, sindiriminizi ve enerjinizi destekleyebilir. Yanlış seçimlerle ise gereksiz sorunlara davetiye çıkarabilirsiniz. Mesele sadece hangi kuru yemişi yediğiniz değil, onu nasıl ve ne kadar tükettiğiniz. Ölçülü, dengeli ve doğal olanı seçtiğinizde farkı kısa sürede hissetmeye başlarsınız. Yani kısacası küçük bir avuç doğru kuru yemiş hem bugünkü enerjinizi hem de gelecekteki sağlığınızı koruyan büyük bir yatırım olabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak yeni bilgilerle yine karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.